Hepimizin gönlünde farklı farklı meslekler var. Kimimiz hayalindeki mesleği gerçekleştirmiş, kimimiz ise hayalindeki meslek dışında farklı bir alana yönelmiştir. Peki sizin gönlünüzde yatan meslek nedir? İşte cevaplar. Hayalindeki meslek nedir?
Benimki inşaat mühendisliğiydi. Daha o kaldı artık. Makine operatörü okuyorum. On olacağım inşallah. Seninki?
Ben konuş.
<laughs> Sen konuşma mı? Bu konuşmak istemiyorum hiç. Seninki?
Ben konuş.
Hayalimdeki meslek avukatlık. Çünkü hukuk öğrencisiyim.
Hayalimdeki meslek uçak bakımcı olmak.
Hayalimdeki meslek müzisyenlik olabilirdi bir noktada ama küçükken aslında ilgiliydim müziğe ama sonradan müzik yeteneklerimi çok geliştiremedim.
Hayalimdeki meslek nasıl desem büyüyünce
Büyüyünce
sanatçı olmayı falan çok istiyorum böyle ya.
Hayalimdeki meslek uzun yıllardır üzerine düşündüğüm, çocukluğumdan beri hayalini kurduğum şey dünyayı dolaşmak. Aslında bu meslek değil, mesleğe çevirdiğimiz zaman ne oluyor? Turizm rehberliği.
Hayalimde meslek futbolcu olmak. Parası var. Başka da sebebi yok.
Vallahi puan nereye tutarsa oraya gideceğim.
Veteriner olmak istiyorum. Hayvanları çok seviyorum.
Hiç düşünmedim abla valla. Ne diyeceğimi bilemedim. Şimdi ilk defa kamera karşısına çıkıyoruz da. Büyük adam olmak istiyorum. Büyük adam olmak istiyorum. Öyle yani.
Şu an pek bir isteğim yok. Puanım nereye tutarsa diyelim.
Hayalindeki meslek diye bir durum söz konusu olmadı. Yani uzay mühendisi olmak istiyorum atıyorum. Gidip Amerika'da çalışmak zorundayım. Türkiye'de çalışamam yani. Gidip ülkemi terk etmek zorundayım ya da başka bir şey. Yani artık hayalimizdeki meslekler böyle şeye dönüştü. Eskiden doktor olmak istiyorum, mühendis olmak istiyorum. Artık işte dilenci olmasam iyi. Hayalimdeki meslek bu.